Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Terör örgütü YPG-PKK'nın suikastçısı Dilbirin Kaçar MİT operasyonuyla Türkiye'ye getirildi. Operasyonda PKK kıyafeti giyinmiş iki ABD askeri vurularak etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, terör örgütü PKK-YPG'nin suikastçısı olarak çeşitli eylemlere katıldığı belirlenen Rojda Kod isimli Dilbirin Kaçar, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'deki operasyonuyla Türkiye'ye getirildi. Operasyon sırasında PKK kıyafeti giyinmiş iki Amerikan askeri MİT mensuplarına ateş açtı. Teşkilat ekibi saldırıya karşılık vererek iki Amerikan askerini vurarak etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre terör örgütüne 2015'te Siirt'e katılan Kaçar, yaklaşık bir yıl Cudi ve Gabar bölgelerinde faaliyet yürüttükten sonra 2016'da Suriye'ye gönderildi. Irak'ın Sincar ilçesinde suikastçı eğitimi alan Kaçar, Ocak 2018'deki Zeytin Dalı ve Ekim 2019'daki Barış Pınarı harekatları sırasında örgüt adına çeşitli eylemlerde yer aldı. Kaçar'ın son olarak Türkiye'nin olası harekatına karşı Aynül Arap bölgesine takviye güç olarak gönderilen timin sözde komutanlığını yaptığı belirlendi. Amerika Birleşik Devletleri'nden konuyla alakalı henüz bir açıklama yapılmadı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.